Hellcat.
Merhaba
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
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 Üçlü Komedyen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi çizen kazanır oynayacağız. Emre çize, çizdiklerimizi değerlendirecek.
Tabii canım. <laughs> Düzgün çizin
Hadi sen merak.
Hadi çizeceğimizi Emre belirleyecek çizeceklerimizi.
yani, ince ince ayrıntılara dikkat edin, ben bilmem yani.
Tamam hadi git getir lan.
Arkadaşlar şimdi süre süremiz süremiz kırk beş
Hangi kimin çizdiğini falan görmeyecek. Hangi kalemden olduğunu bilmeyecek. kırk beş saniye.
kırk beş saniye.
saniye.
Al.
Ben gidiyorum.
Arkasını çevir.
Güle güle.
Hadi görüşürüz.
Süremizi ayarladınız değil mi?
Ayarlı ayarlı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunlar benim ne çizeceğimi ama ne getireceğimi bilmiyorlar. Benim çizeceğim şeyler burada. beş tane şeyimiz var. Kumbara. Bir de kuşumuz var böyle. Kolonya. İlk hangisini götürelim? Kumbarayla başlayalım ilk.
Ne izleyeceksin? Elinde kalem gösterme lan.
İlk maddeniz kumbara.
Oo kumbara.
Oo.
Tamam.
Kumbarayla başlayacaksınız. Bir saniye bekleyin. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Beni çağırırsınız bitirince.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi gör.
Görüşürüz.
Şunu alayım şuradan şöyle.
Az ses yap.
üç, yürü. üç, iki, bir başla. Ben öyle bir şey çizdim ki. <laughs>
<laughs> Başka ne çizeceğim?
Şunu çizdim hele. Kaç saniye var? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırak, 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 bırak.
<laughs> Gel gel.
Gel, gel.
Bay bay.
Dur dur lan.
<laughs>
Bu değil, bu değil. Arkasındaki.
Bakma bakma.
Oğlum ben bakacağım zaten. Kim bakacak başka?
Hadi git.
Giderken bak.
Ben gidiyorum gençler.
Güle güle.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Beni de unutmayın. Beni de ben de.
<laughs>
Ben.
Evet, büyük yerimize geçelim şöyle. Arkadaşlar maddemiz buydu. Ve onların çizdikleri. Şimdi bunları değerlendireceğim ben. Bir yan çizmiş, biri düz çizmiş arkadaş. Bu şöyle böyle bir şeyler çizmişler. Şimdi bunları değerlendiriyorum.
Ahmet bakmıyor.
Şuradan bir... Yürü git lan. Bir tane kalem verin bana. Fiil ya da şey yapacağım. Ver. Evet arkadaşlar şimdi
Ahmet neden bakıyor?
Biri kumbara para yazmış. Ne anlamda geliyor anlamadım.
Şuna gel ya.
Bu da çok saçma bir şey çizmiş. Arkadaşlar ikisi de saçma ya. Nasıl olacak bu iş? Bakayım. Bu şunu çizmeye çalışmış. Aslında güzel olmuş. Hı, bu arkadaşlar bu fail. Bu. Evet. Sence de iyi olmadı mı arkadaşlar? Ben bunu seçtim. En azından bu bunu çizmeye çalışmış yani. Biraz benzemiş.
Çizdim. Ben oradan sadece.
Kazananı belirliyorum.
Evet.
Bunu kim çizdi?
Yusuf.
Be. <laughs> Tamam bak.
Onu öbürünü kim çizdi?
B.
Mal ben bunu ben
<laughs>
<laughs>
çizdim. <laughs> Gitmiş kumbarayla para yazmış.
Kumbarayla para ne alaka?
Bak benim gördüğüm açıyla Sünger Bob bu.
En azından bir tane onu çizmeye çalışmış adam.
<laughs> Bu da böyle çizgi vardı benim gördüğüm açıyla bu kadar.
Ben de kumbara para atılır diye yazdım ben. <laughs>
Gitmiş para yazmış.
Para yazmış. Durun şimdi size öbür maddenizi getiriyorum.
Getir.
Getir hadi. Oğlum para değil lan.
Allah Allah. Ahmet kumbarayı kazandı arkadaşlar. Ahmet'in. Şimdi kolonyayı götürelim. seksen derece bir kolonya. E maddeniz kolonya.
Kolonya. Tamam.
Of. İncelemek beş saniye
Hazır mısınız?
Evet.
inceleme süresi ver.
Neyini inceleyeceğim? Dök yok. Dök kardeş.
Önce bir kolonya alalım.
Dök. Koronavirüse karşı.
Buyur abi, buyur abi.
Dur telefona dökeceğim.
Oh.
<laughs> Elim yandı.
Emre bak şu açıyla görüyorum ben, orayı çiz bak. Bak.
Açımız şöyle. Ya o ortası işte şöyle.
Tamam.
Hadi size kolay gelsin güle güle.
Başladı mı?
Başlatıyorum.
Yes ben şu.
Baş.
Kalemlerinizi gördüm.
Üç.
Kalemlerinizi gördüm. Kalemlerinizi değiştirin.
Kalemi değiştir, kalem değiştir.
üç, iki, bir.
Bir, başla.
Düzgün çizin.
Uyarı geldi açma elimizden. <laughs> Çok saçma bir şey çiziyorum.
Sus bende.
<laughs> Kral tacına lan. on yedi saniye ben daha. <laughs> Ben ne yapacağım?
Ya hayır ya, ibneni yapma ya.
Bitti. Haşmetli. Değerli bilici. Gel buraya.
Geliyorum.
Gel bak.
Hı?
Çevir çevir çevir.
Bu ne lan?
Kolonyamı da ver abi. Ya boş yapma ya. Arkadaşlar gene kesin kötü kötü şeyler çizdiler. Ben biliyorum.
bir sıfır yeniyor.
Aynen Yusuf bir. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Kolonya çizeceklerdi. Evet, çizdikleri bunlar. Yani ince ayrıntısı şu biraz daha iyi. Ama değerlendirelim bakalım. Şimdiki çim kolonya diyor. Çim ne alaka? <laughs> Eser çim kolonyası. Evet, eser çim kolonyası ve altmış derece. Ama bunda derece falan yok. Olmaz. Bu fail. Olmaz. Kazanan bu. Kazanan bu arkadaşlar. Çünkü adam derecesine varana kadar yazmış yani. Bence bu. <laughs> Ne konuşuyorsunuz lan?
Derecesini yazdım. Kim yendi?
Tabii ki de bu.
Ya yine ben ya. Bak eser yaptım.
La ayıp ya.
Kral tacını çizdim. Çim kolonyası yazdım. Derecesini yazdım. <laughs> iki.
Evet. Kazanan bu. Ben şimdi öbür şeyimi getireceğim.
iki sıfır.
Aynen Yusuf iki sıfır oldu.
Ben biliyorum ya.
Uyarımızı tekrardan yapalım. Unutmaya gerek yok.
<laughs> Arkadaşlar kuşu götürüyorum. Artık zorlaşsın biraz. Yani bunda şimdi ince ayrıntısı mesela şu başının üstündeki ben var bir tane. O olabilir. Gagası. Yani ince ayrıntılara bakacağım bu sefer. Öbür maddeniz
Ana biz bunu nasıl çizeceğiz?
Oha.
kuş.
Uş. Saat iki.
Nasıl çizerseniz yani artık. Ama ince ayrıntılarına dikkat edin.
Ben çizebileceğiz mi de ayrıntısını düşünüyorum.
Bence. Bence kırk beş saniye ben gidiyorum, görüşürüz.
Hadi üç, iki. Sen başla la bir sefer. Ben hazırlıklı olayım.
üç, iki, bir, başla.
<laughs> Bu ne oğlum lan? Bunu nasıl çizeceğiz biz? <laughs> Kafaya lan. Kafaya nasıl çizdim? Kafasını hiç çizemedim lan ben. Bu nasıl kafa oğlum?
Öyle düzgün çizin ha.
Bak bir siyah nokta var.
Ya. <laughs>
<laughs> Şuna bak lan.
Ya benimki güzel oluyordu ya.
Gel hadi gel. Gel.
Benimki güzel oluyordu ya.
<laughs> O ne lan? Emre.
Emre.
Siyah noktayı unutma bak, kafasında siyah bir nokta var.
Emre.
Değerli çizicimiz. Lütfen gelip alır mısınız?
Sen sen büyük elçine böyle davran.
Ya sanki biliyorsun hangisi benim olduğunu.
Siyah kalem benim.
Ben hissederim. Ben hissederim kardeş. Ben gidiyorum.
Boş ya.
Hile yapıyor, söyle de hangisinin olduğunu ya.
<laughs>
Arkadaşlar çizeceğini, ne çizeceklerini biliyordunuz zaten, göstermiştim size. Bir tane kuş. <laughs> Bu ne ya? Arkadaşlar yani ben hangisine karar vereceğim şu an şaşırdım. Ama yani şöyle koyduğumuz zaman, baktığımız zaman yani hangisi çok benziyor? Herhalde bu ya. Ama ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Dur üstüne tikimizi atalım.
Ya şu öyle duruyor.
Kim?
<laughs>
<laughs>
Ya Allah ya.
Benim, benim, benim.
Yarısını
Yani bu
Benzemiş ama değil mi?
çizmiş ya.
yarısını çizmiş ama kafasını koysaydı tam olurdu yani.
Bence de ya. Ben...
Öbürü <laughs> çok şişman olmuş, bilmem ne olmuş, olmamış o.
Yeah.
O ben çizemedim ki zaten bunu. Kalemi değiş.
Ben çizdim.
Yani bunun sadece kafası yok diyebilirdim sadece.
Hayır şey yapma.
Kafası olsaymış çok güzel olurmuş.
Kalemini seçme bak bilir.
İki tane niye ağlıyor?
Şimdi ne getirecek ki acaba?
Şimdi ne getireceğim ben? Dur ben söyleyeceğim.
Kalemini seç gösterme.
Tamam.
Aa, yeter. Şımarttım. <laughs>
Şimdiki maddeniz
Oo,
Oy.
çaydanlık.
en sevdiğim.
Çaydanlık.
Çaydanlık arkadaşlar, bunu çizecekler.
Kopya çekin. <laughs>
İstediğiniz açıdan çizebilirsiniz.
Tamam.
Hangi açı isterseniz yani. Ben gidiyorum.
Hmm, tamam hadi.
Güle güle.
Buna kırk altı saniye yapabilir miyiz?
Hayır.
<laughs>
Oğlum bir saniye lan. Size inat kırk saniye.
Hadi.
İndir kırk saniye.
Yo ya yürü.
Ya yürü git lan, kim diyor? Yürü git lan.
Yargıçay abi yok abi.
Yürü git, kim diyor?
Ben ne dersem o. İndir onu kırk saniye.
Tamam indirdik.
İndir onu.
Tamam
İndir abi.
<laughs>
indir.
İndir. Getir buraya. İndir.
Biz indirdik tamam hadi.
İndir indir.
Biz indirdik tamam hadi.
Tamam.
Başla. Başladı. Başladı.
Tamam hadi başladık. Ya kalemimizi gördü baştan ya.
Başla.
Hayır hayır. Ya Emre hadi gidelim. Hadi.
Yürü git.
kırk saniye ayarla. kırk
Hayır hayır hayır
Ya
saniye ayarla.
hayır.
yürü git tamam ey ya hadi.
Tamam lan.
La bir saniye mi çaldın, yürü git.
İkiniz de seçmiyorum.
Kendini seç.
Hadi başlatıyorum.
Dünyanın en iyi haşmetlisi değil. Ya yürü git ya.
Bakma lan. <laughs> Kamera bakıyor.
Baş. Baş.
Bu sefer sen başlat.
Başladı.
Oğlum buralar ikinci olduk. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Ahmet, Ahmet. <laughs> Bu ne lan? Bari şunlardan kurtarak dur. Emre desenlere dikkat. Desenlere dikkat. <laughs> Sen abi bak lan.
<laughs> Ya. Ben çizemedin ya. Beni çizdirtmedin ya.
Gel hadi gel. Gel. <laughs> Gel bak sen. Karıştır karıştır. <laughs> Emre.
Kardeş benimkini çizdirtmedi ya.
Ya yalan söylüyor.
Vallahi çizdirtmedi.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Görmeyin ya, rezalet. Vallahi rezalet ya. Bu ne ya? Tamam gene şu belli yani. Çaydanlık olduğu az çok belli. Tamam da yani. <laughs> Buna buradan mı bakacağım, buradan mı bakacağım, böyle bir şey mi? Çocuk adam mı?
Dursun şurada.
Arkadaşlar. <laughs> Çık git lan.
Ahmet. Dünya.
Tabi arkadaşlar, tabii ki de benim seçtiğim yani bu olacak. Ya bu da kötü arkadaşlar, bu da kötü ama gene şuna bakılırsa yani. <laughs> Tabii ki de kazanan bu.
Ya bir git, hile var ya. Ben kendiminkini göstereceğim.
<laughs>
Ben, ben kazandım. Oğlum o çaydanlık neydi öyle?
Bu
Bak şuna bak. Çiçek ayrıntıları bile var bak, görüyor musun?
bunu böyle mi tutacağım?
Tutma.
Böyle mi? Ben bunu nasıl tutacağımı bilemedim. Ben buna nasıl bir şey diyeyim? <laughs> Git.
Tamam getir, ben çizeceğim bizi, getir.
Getiriyorum, bekleyin.
Oğlum hile var ya. Çizmeye gerek yok ki.
Ya iki ikiye ya. Beraber işte. Son durum herhalde. Son maç. Değil mi?
Bu son şimdilik üç üç oldu değil mi? Ya iki iki mi oldu?
Evet. iki iki.
iki iki oldu ve çizecekleri dünya.
Yok Mars.
Başla süre.
Ama ben varım.
<laughs>
Başımızın üstünde yeri var.
Aa ben.
<laughs> Kendimi görüyorum orada.
Bakayım durum abi.
Dur dur. Aha Türkiye.
Türkiye nerede Türkiye?
Burada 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 burada.
Ya tamam boş yapmayın da size hadi ya.
Burada mı? Bakın arkadaşlar Türkiye.
Kendimi görüyorum.
Bak şurada da tam biz varız. Bak şuradaki bizim ev. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar. İnce
Başla.
Bak bu aç ha, tamam mı?
ayrıntılar.
Üç. Sen başla lan.
İki, bir, başla.
İkimiz de aynı şeyle başladık lan. <laughs> Ya bu şeye bak ya. Ne var başka?
Nasıl kırk beş saniyeymiş.
Haşmetli'miz kızdı. <laughs> İkimiz de.
Geldim geldim geldim.
Değerli düşünürümüz.
Merhabalar.
Al ve bunları git.
Bırak git.
Güle güle. İyi seçim yap. <laughs>
Oğlum bak bakma oraya gidince yerleştir.
Bak arkadaşlar ince ayrıntılar burada. Ben gidiyorum.
Bak Emre, ayrıntılar, karalar.
Bana ne?
De
Sana ne? Ben istediğimi seçerim.
ya gel ya. Hile yapıyor bak, ona göre düşün, seni izlemeye geliyor.
Arkadaşlar dünya haritası yazmış. Bu ne ya arkadaşlar, hiç benzemiyor bile ne ya. Bir şuna bakın, bu ne ya? Bunun, bunun burası falan bu kadar kalın değildi, hatırlarsınız. Ve bu altı böyle değildi. Ama bu bu gene bayağı benzemiş yani. Ekvatorda çizmiş ama bu da çizmiş ekvatoru. Ama bunun altı falan daha düzgün olmuş. Şuraları daha düzgün olmuş. Dünyaya bakın arkadaşlar. Dünya bu kadar oval mi ya böyle? Bunda biraz <laughs> buralardan basık olmuş ama gene bunun dünyası iyi yani. Tabi arkadaşlar bunu seçiyorum ben. Kalemimiz ha buradaymış. Buna artımıza tikimizi atıyoruz. Bu iptal. Evet arkadaşlar kazanan bu kimse bu. Ses yapma, ses yapma. Kazananı açıklıyorum.
Ya dünya haritası yazmış git ya.
Ben. Ben.
Allah Allah.
Dünya haritası yazmış da.
Ne?
Peki şimdi şunu söyleyeceğim.
Söyle.
<laughs> Bizim dün bizim dünyamız şöyle mi çizili?
Tutma yerleri var. Evet.
<laughs>
Evet. Git bak. Git bak, yuvarlak değil ki dünya. Hile var.
Tamam üstlerden biraz baskı ama o kadar da basık değil.
Tamam. Tamam ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Hayır bir saniye dünyamız.
Büyük okyanusu çizmişim.
Bak bir saniye arkadaşlar.
Git ya.
Şimdi gerçekte dünya basık değil mi?
Evet.
Ama burada nasıl?
Yuvarlak. <laughs>
Yuvarlak. <laughs> Biz buna göre değerlendirdik.
Bak bununki yamuk bile değil. Benimki yamuk. Hile var oğlum ya, git ya.
Adam yani yapmış her şeyi bak.
Git oğlum ya.
Şuradaki bura altını bile ne
Bakın ya, bakın bakın.
Git ya, hile var ya,
yapmış.
Aynen aynen.
git ya.
Kazanan Ahmet.
Oynamıyorum, git ya.
Ya gördünüz. Hile var değil mi? Çaydanlıkta bile hile var.
Hile var. Evet arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için beğenip
Hediyem, hediyem ne?
Emre.
hediyelerin orada.
Şöyle düşününce de doğru bilmişler. <laughs>
Şuna bak, bu ne? Şunun alttaki ne yani? <laughs> Adam bak karşılaştırın arkadaşlar. Şuralarını bile ne düzgün yapmamış yani.
Vallahi.
En azından bu belli düzgün.
Of ya of.
Ne yani?
Şunda hile var ya. <laughs> Ben bile ters tuttum.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için aynen beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Bu videonun da sonuna geldik.
<laughs>
Artık abone ol ve like yapmamız budur.
Arkadaşlar doğru karar verdiğime eminim yani. Eğer ben sizde
Çaydanlığımı seçmiyor, çaydanlığımı. Daha dünyada öyle bir proje yok.
sizde eğer
<laughs>
ya yürü git ya. Çizme kursuna bir git de azıcık öğren. Harbi diyeceğim.
Bu videonun da sonuna geldik.
Aynen. <laughs> Aa!
Çaydan <laughs> Çaydanlıkla kapatıyoruz. Kapa.
Haydi görüşürüz, kapat.
Aa, bacağım bacağım. <laughs> Kapat lan. <laughs>
Kamera arkası.